Herkese selamlar efendim. Sonunda Thunderbolts filminden yeni fragman yayınlandı. Şimdi gelin bakalım hep beraber bu fragmanda neler varmış, neler yokmuş. Film bize yeni neler sunuyormuş görelim. İyi seyirler. Fragmana başlamadan önce de ufak bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi fragmana geçelim.
Let's talk facts. The Avengers are not coming.
Yok be, Doomsday'de dönecekler.
Who will keep the American people safe?
Void? Sentry yani.
There's some big threat out there.
Aha vallahi Void bu.
And you are gonna help me.
Bir saniye.
Wait, us?
Yeah, you. Why, you got someplace to be?
I love that guy.
So none of us can fly? So what, we all just punch and shoot?
I can't think of a worse group of people trying to work together.
Stop! Me, John, stop! Where were you? Where were you?
Everyone here has done bad things. You can't escape the past. Hey, it's like your mind is somewhere else.
So you can do something about it now, or live with it forever.
This could get messy.
No shit. You thought you were gonna be some great savior? You can't even save yourself.
Sentry. Evet. Sarı saçlı. Gördüm. Sarı saç.
We have to speak.
Dur. Hem sarı saçlı Sentry hem siyah saçlı Sentry var filmde.
No there. The hero.
Lena, when I
İki versiyonu da olacak. Hem normal hem Void versiyonu.
I don't see your mistakes. That's why we need each other.
Hadi biraz daha Sentry verin bana.
Okay, that was really good.
We are the Thunderbolts!
Can't call ourselves that.
God, thank you.
Walker'ın kalkanı bayağı yamulmuş. Şimdi fark ettim az önce. Avengers Kulesi.
This is making a team that can raise to glory,
Bunu biliyorduk zaten. Yelena, Bucky, Walker, Red Guardian, Ghost ve Taskmaster.
bring light from the dark.
Ve Sentry. Ya da Void.
This team can be the heroes on the Wheaties box with the little kiddie toy.
Aha, Void'la kapışmaya gidiyorlar. Thunderbolts.
Alexei, have you slept?
I'll sleep when I'm dead.
I'd like not to die today, so maybe somebody else should be driving.
2 Mayıs. Şimdi ben daha çok Sentry görmek isterdim. Bu bir. Ama onun dışında fragman güzel. Şimdi ilk olarak fragmanın başında Sentry'yi zaten direkt gösteriyorlar.
Let's talk facts. The Avengers are not coming.
Avengers dönmeyecek diyor da Avengers Doomsday'de dönecekler. Doktor Doom diye bir şey çıkınca her koşulda seve seve dönmek zorunda kalacaklar.
Who will keep
Buradaki Sentry aslında Void. Şimdi ben bu arada fragmanı izlerken sürekli Void Void deyip durdum. İnsanlar soracak doğal olarak Void da neyin nesi tam olarak ben bilmiyorum tarzı şeyler söylerseniz. Arkadaşlar Void Sentry'nin içindeki hiçlik gücüne, daha doğrusu Sentry'nin içindeki karanlık güce deniyor. Sentry normalde bildiğiniz üzere sarışın, sarı saçlı, sarı kostümlü bir karakter ama Void ortaya çıktığında da kırmızı kostümlü ve siyah saçlı bir karaktere dönüşüyor. Büyük ihtimalle burada saçı siyah, kostümü ya siyah ya da kırmızı, o film tasarımına göre değişir. Ve neredeyse durdurulması imkansız bir güç Void. Avengers'ın bile durdurması neredeyse imkansız diyebileceğim bir güçken bu filmde Thunderbolts bunu nasıl yapacak inanın ben de çok merak ediyorum. Devam edelim. Biraz ses kısacağım. İnsanları karanlık içine hapsede hapsede öldürüyor. Yok ediyor artık nasıl yapıyorsa.
the American people safe.
Şurada zaten direkt Void bütün şehri karanlığa boğuyor. Bu Sentry'nin asıl olaylarından biri zaten. Bu güzel yapmışlar.
You are gonna help me stop it.
Ben filmin ana kötüsünün Sentry olmasını beklemiyordum ama. Ya daha doğrusu Void olmasını beklemiyordum. Farklı bir süper kötü olur gibime geliyordu ama Void yapmışlar.
So what, we all just punch and shoot?
I can't think of a worse group of people trying to work together.
Şurada bir kez daha Sentry'yi bize bir yerde gösteriyorlar. Daha şurası. Hiç zorlamadan Bucky'yi tutabiliyor yani. Demir yumruğunu. Vibranium kolunu. Burada saçı siyah mesela. Sentry'nin. Bu demek ki burada Void aslında. Çünkü niye diye sorarsanız gözüme az önce bir şey çarptı. Aynen burada olması lazım. Aynen. Tamam. Tamam gördüm. Hemen. Heh. Saçı sarı. Kostümü şurada kolundan fark ederseniz kostümü de sarı. Burada aslında Sentry. Şurada da nerede o havada uçtuğu sahne? Burada Sentry. Burada da Void. İki versiyonu var. Bir iyi versiyonu, bir kötü versiyonu. İçindeki aydınlık ve karanlık tarafı olarak da düşünebilirsiniz Sentry ve Void olarak. Onun dışında bakalım fragmanda başka ne detay vardı. Şey havasına çok benzettim ben. Böyle ufağından böyle bir ilk Avengers 1 filmi havasına çok benziyor. Nasıl şu an Captain America Brave New World böyle hafiften bir Captain America Winter Soldier filmi havası bizlere veriyorsa bu da aynı şekilde bir ilk Avengers filmi havası bana vermeye başladı. Ama dediğim gibi bu ekip, dürüst olalım, şu ekibe bir bakın. Kim var? Bucky var, süper asker. Red Guardian süper asker. John Walker US Agent, o da aslında bir süper asker. Ghost aralarında adam akıllı süper gücü olan tek kişi. Bir de Taskmaster. Bu ekip, dürüst olayım, Sentry'e hiçbir şey yapamaz. Hatta Void'e hiçbir şey yapamaz. Sebebi şu. Void, Avengers'ın bile zar zor yenebileceği bir karakter. Çizgi romanlar için konuşuyorum tabii ki de. Filmden farklı işleyebilirler bilmiyorum. Bu ekibin Sentry'nin karşısında gram, hatta Void diyeyim ben. Void'in karşısında gram şansı yok.
Onu söylemiş olayım. Burada zaten tamam, yarısı süper asker, bunu yaparsınız. Benim korkum filmin sonunda Sentry'yi harcamamaları. Şu direkt burada Void'in içinde zaten. Void diyorum, hiçliğin içinde zaten burada Void. Ekip de onunla yüzleşmeye gidiyor. Olayımız o. Ve bu da filmin son savaş sahnesi büyük ihtimalle. Tek korkum Sentry'yi harcamaları. Yani inşallah bu filmde harcamazlar ki Marvel bunu çok yapıyor. Çok önemli, değerli karakterleri tek filmde harcıyorlar. Sentry inşallah bunlardan biri olmaz. Ben Sentry'yi Marvel Cinematic Universe'da çok uzun yıllar görmeyi çok isterim. O zaman bunu film çıktığı zaman göreceğiz. Mayıs'taydı. Kaç? 4 Mayıs mı? 2 Mayıs mı? Neye çıkıyordu? O zaman çıktığında hep beraber görürüz. Ben beğendim. Eğlenceli bir filme de benziyor ekstradan. Böyle çok üzerine konuşmasam da böyle komedi sahneleri de diyalogları falan da güzel gibiydi. Bu kadar efendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.